Bugün Türkiye'de neler oldu? Kuzey Irak'ta PençeKilit Harekat Bölgesi'nde çıkan çatışmada Piyade Astsubay Üst Çavuş Necdet Çalış, Piyade Sözleşmeli Er Emrah Gündüz, Piyade Sözleşmeli Er Fevzi Kızıltaş şehit oldu. İnsansız savaş uçağı ANKA3 ilk uçuşa hazır hale getirildi. Kısa menzilli tanksavar silahı KARAOK hedefini tam isabet vurarak sahada gücünü ve teknolojik başarısını bir kez daha kanıtladı. Çok maksatlı insansız kara aracı HANÇER, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde vatani görevine başladı. Aksaray'da yüksek sesle müzik dinlediği için ceza kesilen genç, "Ceza yesem de dinlerim" dedi. İzmir'de bir kişi selde kano yaparken görüntülendi. İstanbul'da aç kalan kurtlar şehre indi. Laz Kızı lakaplı TikTokçu gözaltına alındı. İzmir'de inşaat işçileri birbirine girdi. Bir kişi kepçeyle arkadaşlarını kovaladı. Bir kadının gittiği her yeri afyona benzetmesi viral oldu. Adana'da Starbucks'a giden bir grup işletmeye yumurta fırlattı. Uludağ'da kış uykusuna yatamayan ayılar görüldü. Ordu Giresun Havalimanı'ndaki şiddetli rüzgarda Türk Hava Yolları'nın inme girişimi böyle görüntülendi. İstanbul'da marketi gezen fare 81 liraya şampuan satıldığını görünce reyondan düştü. Sünnet düğününde salona sokulan at ortalığın içine etti. Arda Turan'ın Seçil Erzan'a elden teslim ettiği 13 milyon dolar yapay zeka ile resmedildi. İstanbul'da özel klinikte 4 dişini çektiren bir vatandaş reçeteye kaşe bastırmak için döndüğünde dişini çeken kişinin temizlikçi olduğunu gördü. Şahıs diplomasız hasta tedavi etme suçundan 2 yıl 6 ay hapse çarptırıldı. AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayının Selçuk Bayraktar olacağı iddia edildi.